Tıp öğrencileriyle ben de başlamak istiyorum. Bu konu önemli olduğu için tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü çok sayıda tıp fakültesi öğrencisiyle birebir görüşmeler yapmış biri olarak bazı noktaların altını çizmek istiyorum. Şimdi tıp fakültesinde biliyorsunuz 6 yıllık fakültelerin 9 yıla çıkma, yani 3 yıl ekstra hak var. Burada 2 yıllık fakültelere %100, 4 yıllık fakültelere %75, 6 yıllık fakültelere %50 hak tanınıyor. Bir kere burada bir zafiyet yaşanıyor. Özellikle Covid dönemini geçirmiş bir grup olarak ve siz de az önce arz ettiniz, tıp fakültesi öğrencileri ilk 50 bine giren, gerçekten yüzdelik dilimde üst sıralarda, yani bir çalışkanlıkla ilgili, iş disiplinsizliğiyle ilgili sorunu olmayan kişiler, hepsinin bir sorunu var. Mesela yurt sorunu var, kirada kalanın kirasını ödeyememe sorunu var. İlk yıl istemeden girip birinci yılda 3 yılını geçiren var. Ve burada maalesef tıp fakültelerinde standart eğitim olmadığı için bazı fakültelerde bu daha da zor olabiliyor. O yüzden biz burada kişi, elbette ki kanunlar kişiye özel düşünülmez ama biz burada kişiye özel bu gençlerimizi kaybetmemek adına düşünmek zorundayız. Ve bu öğrencilerin süresi dolmak üzere, yani Haziran sonuna kadar zamanları var. Ve biz bu sizin bahsettiğiniz bu hakkın tanındığını söylememize rağmen fakültelerde farklı uygulamalar var ve bu öğrenciler ciddi mağduriyet taşıyorlar. Sizden ricam bunların hani derhal intihara teşebbüs edenler var, içlerinde aileleriyle konuyu paylaşamamış olanlar var. Kişiye özel düşünmek zorundayız söz konusu gençler olduğu için. İlk konum buydu.